Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Oğlak Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız. sekiz kartta bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, wow, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Ası. Kılıçlar zorlukları ama kılıç ası da sahip olduğunuz gücü temsil ediyor. Bu yüzden arkadaşlar var olan problemlerinizi çözmek için başlangıçlar yaşayacaksınız. Size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bu fırsatlar yıkıcı değil yapıcı fırsatlar olacak sizin için. Aşk hayatınızda da iş hayatınızda da bu fırsatları çok ama çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Ne olursa olsun mantığınız ön planda olmalı. Yani duygularınızla hareket etmemeniz gereken bir dönem sizin için. Ve ne olursa olsun en kötü dönemde bile ateşkesi barışçıl tavrınızı sergilemeniz gerekiyor arkadaşlar. Kılıçası zorlukları ama dediğim gibi sahip olduğunuz güç de var aynı zamanda. Ee, bu yüzden çok başlangıçların çok güzel olacağı bir dönem olacak. Bunu çok iyi değerlendirmeniz şart. Değnek Kraliçesi. Manevi gücünüzü sağlayamıyorsunuz. Eleştiriye ve beğenilmemeye açık değilsiniz. Lütfen bu yönünüze dikkat edin. Hayattan, e, enerjinizi hayattan zevk alacağınız olaylara verme zamanı geldi. Ne istiyorsanız başaracak gücünüz ve potansiyeliniz var ama bir an önce harekete geçmeli ve sadece kendinize güvenmeniz gerekiyor. Kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, tamamen hayatınıza yön vermek için kullanmanız şart arkadaşlar. Düşmanlarımız var. Bu düşmanlarımıza dikkat etmek zorundayız. Çünkü bir tarafımız yükseliş, bir tarafımız uçurum. Eğer düşmanlarımıza dikkat etmezsek maalesef yokuş aşağı düşebiliriz. Mücadelelerimizde de zirveye çıkmak için bir tek bir adımımız kaldı. Bu adımda da bize çok güzel fırsatlar verilecek. E, yıkıcı değil yapıcı adımlarla da bu zirveye çıkacağız arkadaşlar. Yeter ki kendinize güvenin ve inanın. Kupa üçlüsü. Hele şükür renkli bir kart gördüm. Ee, diğer burçlara da baktım. Hep mücadele mücadele. Bu hafta Mayıs ayı mücadele haftası diyebilirim.
<clears throat> Kupa üçlüsü, mutlu sonuçlara kavuşacaksınız. Bir kutlama oluyor gördüğünüz gibi, zaten etrafımız bereket dolu. Ee, özlediğiniz bir ilişkiyi kuracak ya da bulacaksınız. Çok ama çok güzel haber alacaksınız. Bu alacağınız haber pozitifliğinizi arttıracak ve aile içinde bayram sevinci coşkusuyla kutlama yapacaksınız. Bu haber sayesinde artık neyse bu fırsat, hangi e, haberse çok güzel, mutlu olacağınız bir haber olacak. Emin olabilirsiniz. Aşk hayatınızda da, iş hayatınızda da, parada da. E, istekleriniz de zamanla gerçekleşecek arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız bize. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecek. Bu gireceğiniz bir ortamda yeni tanışacağınız biri olacaktır. Eski partner değil yani. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Bir hediye alabilirsiniz. Bir jest görebilirsiniz partneriniz tarafından. Bu yüzden de bir kutlama ve mutluluk anı yaşanacaktır. Tılsım Kralı. Krallar zirveyi, tılsımlar parayı temsil eder ki tılsım kralı son kral, son kraldır. Parada zirve yapacaksınız arkadaşlar. Belki alacağınız haberler, yaşayacağınız e, mutlulukların en büyük nedeni kazanacağınız paralar olabilir. Çünkü bir bahçenin içindeyiz. Ne kadar bahçe, üzüm bahçesinin içindeyiz. Ne kadar üzüm varsa hepsinin üzerimizde toplanmış durumdayız zaten. E, Tılsım Kralı diyor ki parayı dert etmeyin. Parayı düşünmeyin. İsteseniz de istemeseniz de parayı kazanacaksınız. Borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. Bugüne kadar yaptığınız işlerinizin karşılığını maddi olarak sonuna kadar alacaksınız. Yatırımlarınız, üretkenliğiniz maddi anlamda zirvede olacaktır. Bu yüzden siz maneviyata yönelin. Bozulan ilişkilerinizi e, düzeltin. Manevi gücünüzü tekrar sağlamak için elinizden gelen her şeyi yapın diyor Tılsım Kralı bize. Partnerinizle özellikle maddi sorunlar yüzünden aranızda problemler varsa e, bunlar düzelecektir. Evli çiftlerde şöyle söyleyeyim, maddi yatırım yapılacaklar, ev almak, ev satmak, yani elinize toplu bir para geçecek arkadaşlar. Bunu da çok iyi değerlendirmeniz gerektiğini sakın unutmayın. Vallahi çok sevindim. İlk kartlarımız, ilk dört kartımız çok güzel çıktı. Bakalım sonraki dört kartımız nasıl çıkacak. Ama diğer kartları seçmeden önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan ulaşabilirsiniz bana. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza.
Tabii Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Tılsım Kralı. Bakın tılsım ası, e, kılıç ası başlangıçları, kılıç kralı da zirveyi temsil ediyor. E, savaşınızda, zorluklarınızda, mücadelenizde verilen fırsatları çok iyi değerlendirerek, mantığınızı kullanarak e, ön plana e, çıkacaksınız ve zirveye oturacaksınız arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi gardımızı düşürmüyoruz. Hala elimizde kılıncımız var. Bu yüzden bundan sonraki olaylarda da yapacaklarımız için e, yelkenleri hemen suya indirmeyelim. Mücadelemiz için çok iyi gözlemci olmamız gerekiyor. Aynı zamanda ileriye doğru bakıyoruz çünkü. Ve özellikle iş hayatınızda ne istiyorsanız gerçekleşecek. Ee, yükselme, bölüm değiştirme, terfi, maddi gelirinizin artması, bu da bir e, kişi tarafından olacak. Bu kişi otorite sahibi, konum sahibi, sizden yaşça büyük biri tarafından gerçekleşecektir. E, ilişkinizde kafanızda şöyle bir soru işareti varsa, acaba partnerim benimle evlenmek istiyor mu diye. Evet, sizinle evlenmek istiyor. Bunu da söylüyor Kılıç Kralı bize. Ee, size çok güzel bir fırsat verilecek. Ee, özellikle erkek Oğlak Burcu arkadaşlar için söylüyorum bunu. Bu fırsatı çok iyi değerlendirmeniz lazım. Siz de eski partnerinize bir şans vermek istiyorsanız arkadaşlar verin. Ee, kartlarımız birleşince bize bunu söylüyor çünkü. Gelelim bir sonraki kartımıza. Değnek beşlisi. Eğer şans vermek istemiyorsanız da yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz ki değnek beşlisi bize yeni bir ilişki istiyorsanız eski ilişkinizin bittiğinden tamamen emin olmanız gerektiğini söylüyor. Kendinizi kanıtlamak zorunda kalacağınız ortamlara girmek zorunda e, hissedeceksiniz kendinizi. Eğer böyle bir durum olursa karşınızdaki insanlara kendinizi kanıtladığınızdan sonuna kadar emin olun ve kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmanız gerektiğini de sakın unutmayın. Daha önce girdiğiniz tartışmalardan haksız olduğunuzu anlayabilirsiniz. Bu yüzden geri dönüp özür dilemeniz gerekiyorsa dileyin. Ex partner geri dönmek isteyebilir ama e, karar sizin arkadaşlar. Ya tamam diyeceksiniz ya devam diyeceksiniz. Önünüze bakacaksınız. Bu çizgi çok önemli ama bir fırsat vermek istiyorsanız karar sizin. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kılıç dörtlüsü. Arkadaşlar bazı problemlerimiz var. E, hayatımızı bu yüzden biraz bekleyişe almışız ama bu bizim için geçici bir durum. Bu durumu şöyle değerlendireceğiz. Duracağız, düşüneceğiz, bakış açımızı genişleteceğiz, olaylara nasıl yaklaşacağımızı bakacağız. Bundan sonra hareket, ed- hareket edeceğiz. Aksi takdirde sorunlarımızı çözmeye dinlenmeden, e, hem ruhen hem fiziken dinlenmeden devam edersek daha büyük sorunlar yaşayabiliriz. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar. Zaten mutlu sonuçların olacağı, isteklerimizin zamanla gerçekleşeceği bir dönem olacak. Bu yüzden ruhen ve fiziken dinlenmeniz gerekiyor şu an. Gelelim bir sonraki kartımıza.
İmparator kartımız. Arkadaşlar uzun zamandır beklediğiniz isteklerin ve haberlerin gerçekleşeceğini söylüyor kartımız bize. Kurmanız gereken düzen için acele etmelisiniz. Aynı zamanda ilişkilerinizi sağlam temeller üzerine oturtturmanız gerekiyor. Bir elimizde asamız, diğer elimizde narımız, birimiz birine olacak ki bir elimizde asamız, diğer elimizde paramız fazlasıyla olacak. Burada da zaten hiçbir elimiz boş değil. Burada da gardımızı düşürmememiz gerektiğini söylüyor kartımız zaten bize. Alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Çünkü sırtımızda büyük bir boşluk var. Sonra karşıki dağlar gözüküyor, zirveler. Bu yüzden aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken alacağınız yardımlar sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Bu yüzden çok dikkatli olmalısınız. Olayların seyri her ne kadar sizin istediğiniz gibi gitse de boşlamak yok, vazgeçmek yok, e, ötelemek yok. Bütün enerjinizle olaylara daha iyi müdahale edip sonuna kadar götürmeniz gerekiyor. Aşk hayatınızda da, iş hayatınızda da, parada da daha berrak, daha net bir dönem olacak sizin için. Daha net bir hafta olacak sizin için. Daha sağlam kararlar, daha keskin kararlar vereceksiniz. Bu kararlarda da hayatınızı olumlu etkileyecektir. Bu yüzden bu kararları verirken durup dinlenin, düşünün. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falıyla size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.